Benim komiserim.
Pardon, unuttum burada olduğunu.
Unuttuğunu tahmin ettim. Ya diğer türlü tanığımın kaçırıldığını Ankara'dan öğrenmek durumunda kalmazdım. Üstüne bir de bir güzel fırça yedim.
Fırça mı yedin ya? Hakikaten fırça mı yedin? Tüh ya. Vallahi tüh. Belki de sen görevini iyi yapamadığın için o adam şu an bu halde. Hiç düşündün mü bunu?
Kusura bakma da bana tanığın güvenliğini sağlamam söylendi. Balkondan kaçma gibi bir huyu olduğunu bilmiyordum. Ayrıca senin kaldığın otelden kaçırılmış Sadi Payaslı. Ne işi vardı orada?
Belki de tam korunamadığını düşünmüştür. Korunmak için benim yanıma gelmiştir. Hiç düşündün mü bunu?
Öyleyse de iyi bir karar vermediğini anlamıştır herhalde.
Pelin. Komiserim. Bak benim sinirlerim bugün çok bozuk. Ve ben sinirlerim bozuk olduğunda çok asabi bir insan oluyorum. O yüzden o güzel bacaklarının kırılmasını istemiyorsan bugün sus Pelin. Sus.
Bu nasıl bir tavır ya? Hem suçlu hem güçlü. Anlamıyorum. Ben polis evine gidiyorum. Dönünce de bu tavrını rapor edeceğim Ankara'ya.
Allah'ım sen sabır ver ya Rabbi. Allah'ım çocuğa da haber vermeyi unuttuk ya. Alo Yaver. Ee, Yaver çok kötü bir şey oldu. Tamam, tamam sakin.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.